Herkese merhabalar. Görmüş olduğunuz bu hırkanın yapılışını anlatıyorum. Bu ikinci video. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi kolu anlatmaya geçeceğim. Ben bir tanesini önceden ördüm şöyle. Görüntüsü bu şekilde, bakın dikişsiz yaptım. Nasıl yaptım göstereceğim. Şuralardan da her on sırada bir eksilterek gidiyoruz. Şöyle görünüyor. Şimdi anlatmaya geçelim. Şu üst kısımları dikiyorduk. Sadece burada dikiş olacak zaten omuzlarda. Şimdi diktikten sonra kol şu şekilde görünüyor. Bakın şu koltuk altı olan yer. Şurası, tam buradan şimdi başlayacağız. Şu ortası şurası, bir öncesinden şurasından şöyle ip takacağım ben. Şöyle zincir çektim. Sonra şuradan şöyle bir tane ilmek yapalım. Sonra bir tane de şuradan şöyle üç tane yaptım. Bunları şöyle şişime takayım. iki, üç. Şöyle. Bakın şurada başlangıç yerleriydi burası. Şunlardan şöyle ilmek çıkartacağız. İçlerinden. Şöyle bazılarından da iki tane yapmamız gerekiyor. Onu şöyle ikisinden birlikte şişi geçiriyorduk ama şöyle bir tanesinden bir geçiriyoruz. Bir. Aynı yerden bir de iki tanesinden geçiriyoruz. Bir yerden iki tane ilmek çıkartmış olduk. Böyle sekiz tane de bir falan bu şekilde yapalım. Toplamda seksen sekiz ilmek yapmamız gerekiyor. Tam şuradan başladık. Şuraya kadar kırk dört tane sayalım. O şekilde ayarlayalım. Şuradan sonrası da yine buraya kadar kırk dört tane yapalım. Toplam seksen sekiz ilmek yapmamız gerekiyor. İster şöyle şişle yapın, ister tığla yapıp şöyle mesela şişe geçirebilirsiniz şöyle. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle yapıyoruz. Arada bir de iki tane yapıyoruz. Sayarak gidin, seksen sekize tamamlayın. Şöyle.
Şimdi ben seksen sekiz ilmek dizdim. Misinalı şiş kullanıyorum. Şöyle şuraya kadar geldim. Şuradaki misinayı şöyle çektim. Şişi bu şekilde kullanacağım. Bakın. Şöyle biraz daha uzaktan çekeyim. Şöyle. Şimdi öreceğim tarafı şöyle yaklaştırıyorum şişi. Bunu da böyle çekiyorum. Birkaç sıra düz öreceğim. Hep ön yüzden örüyoruz burada. Bakın şöyle. Bu şekilde öreceğim. Şimdi buradaki şişteki ilmeklerin hepsini ördüm. Şöyle. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şunu bu öreceğim tarafı şişe yaklaştırıyorum. Burayı da böyle yapıyorum. Bunu da böyle öreceğim. Bakın bu şekilde örüyorum. Görüntüsü de şu şekilde, şöyle kol, şurası omuz. Bu şekilde öreceğim. Birazdan da modeli yerleştireceğim. Şimdi modelimizi yerleştireceğiz. Şu koltuk altı başlangıç yerimizde yine oraya kadar ördükten sonra modelimizi koyacağız. Şöyle beş tane ördüm. Şimdi altıncıda ikisini birlikte öreceğim. Şöyle. Şurada tam bir model olmayacak. Biraz burası e, aynı şekilde gitmeyecek diğerleriyle. Çünkü buradan sürekli bir eksiltme işlemi yapacağız. Şimdi altıncıda bunu yaptık. Şöyle bir tane ip doluyorum. iki tane öreceğim. Bir tane ip doluyorum yine. Şimdi normal burada yirmi tane yaptığımızdan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci de yine ikisini birlikte öreceğiz. Şöyle bir tane ip dolayacağız, iki tane. Şu arada yirmi, yirmi tane yapmış olduk. Şimdi iki tane de şuraya ördük, bir tane ip doluyoruz yine. İkisini birlikte alıp şunu bir sayıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle şimdi şişleri düzeltelim. on iki demiştik. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci de ikisini şöyle birlikte öreceğiz. Bir tane ip doladık, iki tane örüyoruz. İp doladık yine şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci şöyle yapıyoruz yine. Sonra ip doladık, iki tane ördük, ip doladık, ikisini birlikte öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş oldu. altı olacak galiba, bir ilmeğim eksik olmuş, seksen sekiz olması gerekiyor. Sonra şimdi modelimizi yerleştirdik. Hep ön yüzde yüzden ördüğümüz için burada ters yok. O yüzden bir sıra işlem yapmadan öreceğiz. Yani şuralarda ip dolayarak artırma yapmış olduk. Buralar normal ilmeğe dönsün diye bir sıra şöyle hiçbir işlem yapmadan öreceğiz. Başlangıç yerimizde şu koltuk altı zaten. Bu sırayı böyle bakın işlem yapmadan örüyoruz. Bunun güzel tarafı da hem dikiş yok kollarda, hem de hep ön yüzden örüyoruz. Ters örgü sevmeyenler için bir avantaj. Bakın şöyle. Bu sırayı böyle örelim. Sonra modelimizi yine koymaya devam edeceğiz. Şimdi ön yüze tekrar geldim. Bir de şöyle bir şey yapalım. Şurada bir tane ilmek eksiltelim şöyle. Çünkü on sırada bir böyle eksiltmemiz gerekiyor. Şu terslerden sayarak on tane de bir yapalım. Şurada da eksilttiğimiz belirgin oluyor biraz. Onun üstünden de on tane ön yüzden saymak isterseniz o şekilde sayabilirsiniz. Şimdi şurada ilmek çevireceğiz. Bir tane yine ip doladık. Normal artık modelimizi yapmayı biliyoruz. Burada da aynısını yapalım. Bakın şu arası yirmi idi. Bu sırada artık on sekize düşüyor.
Şuralar normal. Sadece şu koltuk altında başladığımız yerdekinde yirmi tane yok. Orası biraz farklı ilerleyecek. Onu da göstereceğim zaten. Bakın şöyle. Şurada ilmek çeviriyoruz. Şöyle modelimiz biraz belirginleşti. Bu şekilde örelim. Şimdi bakın biraz ördüm. Model şöyle ortaya çıktı. Şöyle bir tane burada var, bir tane burada. Bir de en üstte var, üç tane var. O da şu şekilde. Şimdi şu alttakini, şurada küçük bir tane oluştu. Bu birleşti. Burası birleştikten sonra bunun üzerine artık düz öreceğiz. Şurada işlem yapmıyoruz. Şöyle. Şimdi şu üst tarafı da şu şişimizi tam ortadan yaparsak modeli yapmada kolaylık olacaktır. Onu da şöyle göstereyim nasıl tam ortadan yapacağız. Mesela belki burayı anlamamış olan da vardır. Şöyle telefonumu sabitleyip göstereyim. Buradan da diğer, buradan da diğer kolu göstereyim. Bakın. Şimdi yaptığımız yerde şurası oluşmuştu. Sonra burayı düz öreceğiz. Yanda giden modele göre de şöyle yapacağız. on sırada bir de eksilteceğiz. Görüntüsü bu şekilde olacak. Burası koltuk altında kalacak. Çok gözükmeyecek. Bakın şöyle yani. Kolun görüntüsü bu şekilde. Şöyle. Şu en küçük yer şimdi başladığımız bu şekilde olacak. Sonra model bu şekilde ilerleyecek. Şuralardan azalttığımız için bakın burada ilmek azalıyor. Şurada da bitiyor artık. Bileği de altmış dört ilmek yaptık. Ben şu an mantığını anlatıyorum. Yapanlar için bir öngörü olsun diye. Bakın şu an şurayı bitirdik. Artık şuradaki modele göre ilerliyoruz. Bakın. Şurada küçük bir tane üçgen oluştu. Artık bunun üzerini düz öreceğiz ve on sırada bir eksiltme yapmayı unutmayalım. Bakın şöyle şurada bir tane yapmışız. Şuradan sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye. onuncuda da bir tane eksilteceğiz burada. Şöyle şurası koltuk altı olan taraf, diğer üst taraf. Şuradan şöyle hafif eğimli gitmesi gerekiyor. Kolun daralması gerekiyor. Yani bol kol seven hiç eksiltmeden sadece bilek kısmına gelip de eksiltebilir. Ben bu şekilde gideceğim. Çok bol olmasını istemiyorum. Bu şekilde bile dapdar değil zaten. Şöyle. Artık şu koldaki modele göre burayı örelim. Dikişsiz olması da çok güzel olacak. Bu şekilde. İsteyen üç şişle falan da örebilir. Ben misinalı şişle böyle benim için çok kolaylık oldu. Böyle öreceğim. Bakın modelim de bayağı bir belirginleşti.
Bakın şöyle kolu iki motif ördüm. Şuradan şöyle birinci ve ikinci. Görüntüsü bu şekilde. Şu taraftaki modelde şöyle bir onu açıp da göstereyim. İç tarafta koltuk altı da görüntüsü bu şekilde. Şöyle giyildiğinde de orası çok dikkat çekmeyecek. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Dört buçuk motif olunca ben bilek lastiğine geçtim. Bakın şöyle kolu ördüm. Şimdi lastik kısmını yapacağım. Dört buçuk motif yaptım. Şu bir, iki, üç, dört. Bu da dört buçuk. Bir sırada düz öreceğim. Sonra lastik yapacağım. altmış beş ilmeğim kaldı. Bir tanesini de eksilteceğim. altmış dört ilmekle bilek yapacağım. Şimdi şöyle iki ters iki düze başlayacağım. yirmi sıra ördüm ben. Lastik kısmını. Diğer kolda bundan da aynı şekilde yapacağım. Şöyle iki tane düzle başladım. Sonra ters yapacağım. Tersler de ip içeride. Bu şekilde iki ters iki düz yapacağım. Bakın şöyle örüyoruz. Şu şekilde. Şimdi bu tarafı öreceğim. Şöyle şişlerimi ayarlıyorum. Bu şekilde yirmi sıra örelim. Bakın şöyle göstereyim. Birkaç sıra ördüm. Şöyle örmeye devam edelim. Bakın bilek kısmını, lastiğini şöyle yirmi sıra ördüm. Şu terslerden sayarsak yirmi sıra oldu. Artık bitireceğim ve yaka kısmına geçeceğim. Şöyle yapalım. Bitirmeyi çok sıkı yapmayalım. Şöyle ikisini birlikte alacağım. Çıkan ilmeği karşıya takacağım.
Bitirmeyi bu şekilde yapıyoruz. İki ilmeği birlikte örüp çıkan ilmeği karşıya takıp tekrar bitene kadar bu şekilde yapacağız. Bakın şöyle iki tane kalana kadar bitirdim. Son ikiyi de şöyle ördüm. Bakın şöyle bileğini yaptım. Bir tane tığla şöyle yapacağım. Hafif şöyle şuraya batıp bir tane zincir çekip şuradan kesiyorum. Şöyle ipi çektim. Bakın böyle bitmiş oldu. Şu ipi de şöyle içeriye çekebiliriz. İkinci kolu da aynı yöntemle yapacağız. Geriye sarıp bakabilirsiniz unuttuysanız eğer. İkinci kolu da yaptıktan sonra yakasını yapacağız. Yakası için de yine ilmek dizeceğiz. Onu da şimdi göstereyim. Bakın şimdiki görüntüsü bu şekilde. Tam bir şeye benzemiyor. Kolları da şöyle iki tanesini de yaptım. Yakası da bittikten sonra daha şık görünecek. Şimdi yakasının yapılışına geçelim. Hem düğme iliği de koyacağız. Hepsini göstereceğim. Şimdi ön yüzdeyken alt kısmı şöyle. Bakın şöyle hırkamız. Şurası lastik kısmı, en alt kısmı. Şuradan şimdi en alt kısımdan tığ, tığ, tığ yardım alırsanız iyi olur. Şöyle ipi geçirip bir tane zincir yapacağım. Bu şekilde ilk ilmeği yaptık. Burada her yaptığım ilmeği şişe dizeceğim. Şöyle. Bakın şurada kenarlarda zincir gibi gözüküyor. Buradan şöyle ikilisinden ilmek çıkarıp buraya takacağız. Şimdi burada her birinden bir tane değil de bir tanesinden şöyle iki tane yapacağız. Şu birinci, aynı yerden ikinciyi yapacağız. Aynı yerden iki tane yaptım şöyle. Sonra bir önündekinden bir tane, bir tane bir, bir tane iki tane yapalım şöyle. Ondan bir yaptık. Bir önünden de şöyle iki tane. Şöyle. Aynı yere batacağım. Oradan bir tane daha çıkartıyorum. Çünkü seyrek olursa gergin olur. Biraz sık olsa iyi olur. Bakın şöyle başlıyorum.
Şöyle dizdim. Bütün hepsini bütün kenarlardan böyle yapacağız. Bakın buralar böyle. Biraz şu yakada eksiltme yaptığımız için buralarda zorlanabilirsiniz. Bir de ense kısmında şöyle ense kısmı. Burada her birinden bir tane yapalım. İki tane yapmamıza gerek yok. Bu şekilde dizelim. Şöyle dolanacağız. Şu uçtan başladık. Karşısında da diğer uç buraya, şuraya kadar dizelim. Bakın iki tarafı da şişe dizdim ilmekleri. Şişe sığmakta biraz zor, zorlandım. Şimdi şu taraftayım. İki ters iki düz yapacağım burayı. Sayıların çift olması gerekiyor. İki ters iki düz olduğu için. Bir tane eksik ya da fazlaysa eksiltebilirsiniz ya da bir tane artırabilirsiniz. İki ters iki düz yapalım. Bakın birkaç sıra ördüm. Görüntüsü şu şekilde. Biraz daha ördükten sonra ilik açacağız. Bakın lastik kısmını şöyle sekiz sıra ördüm. İlk başladığım taraftayım. Şu ipten belli. Şu taraftan başlamıştım. Şöyle ben göz kararı düğme ilik yerlerini koydum. dört tane yapacağım. Önemli olan şu tam kıvrım yeri var ya, şuradan eksiltmiştik. Ona çok yakın olsun şöyle. Önü tam kapalı dursun diye. Sonra bir de altta şöyle alta yakın yaptım ki kalan yer sarkık durmasın düğmelendikten sonra diye. Sonra da iki tane de tam şöyle ortasına gelecek şekilde koydum. Siz de göz kararı yapabilirsiniz. Bu koyduğum yerlerden şimdi ilik açacağım. Nasıl açılacağını göstereceğim. Bakın şöyle on üç tane ördüm. Şuradan ilik açmayı düşünüyorum. Şuraya işaret koydum. Yine şöyle ikisini birlikte öreceğim. Çıkan ilmeği karşıya takacağım. İkisini birlikte öreceğim. Çıkan ilmeği karşıya takacağım. Şu şekilde düğmenizin boyu küçükse bu kadar yapabilirsiniz. üç tane de şöyle iki tane yaptık. Bu da üçüncü olsun. Şöyle ilik açtım. Daha büyükse dört de yapabilirsiniz. Sonra diğer yerlere normal iki ters iki düz nasılsa öyle öreceğiz. Şu diğer yere kadar öreyim.
Şu iğneyi alayım. Bakın burada da şimdi şuraya koyayım. İkisini birlikte alacağım. Pardon. Şöyle. İkisini birlikte alacağım. Çıkan ilmeği karşıya takıp şöyle yine ikisini birlikte alacağım. Üç defa bunu tekrarlıyorum. Şöyle üç ilmek eksilmiş oldu. Sonra örgüme devam ediyorum. Bu şekilde. Üç ilik koyacaksanız bir alta, bir en üstte, bir de tam ortaya şeklinde yapabilirsiniz. Bu şekilde yapalım. Sonra kalan yeri iki ters iki düz devam edeceğiz. Bu ilik yerine geldiğimizde o eksilttiğimiz yere nasıl ilmekle ilmekleri geri koyacağız onu göstereceğim. Bakın şöyle dört tane düğme iliği yaptım. Biraz önce yapmıştım. Şimdi orada eksilttiğimiz ilmeklerin yerine yapacağız. Onu göstereceğim. Bir sıra örüp geldim. Şimdi arka tarafında olmuş oluyoruz. Şöyle şu arka taraftayken yapacağız. Onu göstereyim. Şurada bakın üç tane ilmek eksilttik. Yerine koyacağız. Onu da şöyle yapacağım. Başlarken yaptığımız gibi şöyle şuradan şöyle ilmek alacağım. Şöyle bu birinci karşıya takıp bunu öreceğim. Bunu öreceğim. Şöyle bir, bir tane daha şöyle yapacağım. Bunu da böyle örüyorum. Şöyle üçüncüyü de yaptım. Sonra buradan bakıyorum. Düzse düz, tersse ters, o şekilde örgüye devam ediyorum. Bakın ilik oluşmuş oldu. Buraya eklediğimiz ilmekleri de normal sırasında neyse ona göre tersse ters, düzse düz öreceğiz. Bu şekilde ilikleri açmış olduk. dört ilik içinde aynı şeyi yaptık. Bakın şöyle burada da üç tane ilmek yerine yaptık. Nasıl öreceğiz? Bakın burası iki tane düz ördüm. Bu da ters olacak. Sırayı bozmadan gidiyoruz. Sonra iki tane düz. Sonra ters. Daha önce nasıl örmüşsek bunları da o şekilde örüyoruz. Bakın delik oluştu şurada. Diğerleri de burada. Bu şekilde iki ters iki düz örmeye devam ediyoruz.
Şimdi şu terslerden sayarsak on dokuz sıra ördüm. yirmincide de artık bitiriyoruz. Şu ilk ilmeği ters alıyorduk. Onu düz şekilde karşıya takıyorum. Şöyle ikisini birlikte öreceğim. Aynı şekilde kalan ilmeği karşıya takıp şöyle. Bu şekilde bütün ilmekler bitene kadar bu işlemi yapıyorum bakın. Şöyle olacak. Bitirme işlemini yaptıktan sonra bu şekilde görünüyor. Düğmelerini de diktim. Birazdan da askıda son halini göstereceğim. Şu şekilde. Hırkanın son hali bu şekilde. Düğmelerini diktim. Şöyle. Gayet güzel görünüyor. Yapacak herkese kolay gelsin.